Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain amma ba'd. Değerli misafirler, zaten programımızın sonuna geldik. Kısa, kısaca şunu arz edeyim ki dün İstanbul'un Fatih ilçesi Çarşamba semtinde küçük, çarşambaya sıkışmış, marjinal diyebileceğimiz birkaç hocası talebesi olan bir cemaatken, bir toplulukken bugün İstanbul'da yüz dört kursa, medreseye, Anadolu'da ise yetmiş tane ilde medrese sayılarına ulaşmış ve de on binlerce talebe, binlerce veli sayısına ulaşmış Fatih medreselerinin bu hale, bu seviyeye gelmesinde Genel Başkan Masum Bayraktar hocamızın emeği çoktur. Fatih medreseleri artık bu çalışmalarıyla, yani Türkiye'de ve dünyada herkes çalışırken, kimisi Ermeni açılımı, kimisi Alevi açılımı, kimisi işte azınlıklar derken herkes bir çalışma, bir proje üretti ve çalıştıkları kadar çalıştıklarının karşılığını aldı ve değişen Türkiye'de, değişen dünyada bu şartları iyi okuyup dindar nesil yetiştirme projeleri, anayasa değişiklikleri, ondan sonra dört artı dört ile eğitimdeki değişiklikler, işte bu projelere, bu çalışmalara bizleri adım adım, adım adım ayak uydurmamıza sebep olan, işte her sene Mayıs ayında çıkılan seksen il, seksen araba, dört yüz kişilik kadrolarla, ki bu senede artık kırk ülke seksen ile emri bil maruf çalışmalarıyla, anayasa taslak çalışmalarıyla, Türkiye'de örnek genç konferansları ve hayat dersi konferanslarıyla geçen sene kürsü salon sohbetlerini ve bu sene ise Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmalarıyla bu çalışmalara bizleri gayretleriyle bizleri koşturan hocalarımızı, talebelerimizin yetişmesinde emeğe geçen Masum Bayraktar hocamızı gerçekten takdire şayan buluyoruz ve de camiamızın içindeki birlik, beraberlik ve kardeşlik vurgusuna, e, yapmış olduğu katkılarından dolayı üstün hizmet ödülüne ve başarı ödülüne onu layık görüyoruz. Mevlam kendilerinden razı olsun çalışmalarında. E, Mevla Teala başarılarımızı, muvaffakiyeti nasip eylesin.
Seyyidina محمد النبي الأمي.
Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu güzellikler biliyorsunuz her ne kadar Reşit Hocam sayıyor ama biz bu güzelliklerimizi sultanımızdan biliyoruz. Allah'ım dünyada ahirette Efendi Hazretleri başımızdan eksik eylemesin. O öğretti, yapmaya çalışıyoruz. Allah'ım yolumuzu açık eylesin inşallah. Bu yolda yürürüz Allah'ın izniyle. Hep beraber. Sizin adınıza verdiği için kabul ettim. Baştan söyleyeyim. Sizin adınıza verdiği için. Allah hepinizden razı olsun.